O yayını maalesef ki gerçekleştiremedik. Neden gerçekleştiremedik? Hemen söyleyelim. Maalesef ki Türkiye'deki GSM operatörlerinin azizliğinden dolayı bu yayını gerçekleştiremedik. Çünkü neden bizler 21. yüzyılda bu sıkıntıyı yaşayalım derseniz, bu sıkıntıyı yaşamaya sanırım aylarca da devam edeceğiz. Benim en büyük sıkıntım söz verdiğim ve ondan dolayı bu sıkıntıyı yaşadım. Bulunduğum noktada yayını verememenin sıkıntısı. Şu anda farklı bir operatörle yayına bağlandık. Yani 21. yüzyılda gülüyorum artık. Bu Türkiye'nin internet ağının bu olayına gülmeye başladım iyiden iyiye. Diğer Wi-Fi'niz çekiyor, bir Wi-Fi'niz çekmiyor. Şu anda da Güngören'de bir parkta oturuyorum. Karşıda da Güngören Spor Kompleksi var. Bundan dolayı yayını veremedik. Bundan dolayı da özür diliyorum. Az önce de Turkcell yetkililerle bayağı bir tartıştım telefonda. Artık iş neredeyse küfürleşmeye gidecekti. Şu anda Facebook'ta yayını görüyorum. Ama YouTube'da yayını görmemin mücadelesini veriyorum aynı anda. Verebileceğiz mi diye ona da bakıyorum. YouTube'da yayınımız var mı diye. İki yerden yayını veriyoruz. Bir yerden yayını verip bir yerden veremiyoruz. Bu da bu neden kaynaklanıyor? İnternet ağının, internet bantının yetersiz olmasından kaynaklanıyor. Yani bu internet ağı veya internet ağı yeterli olduğu takdirde zaten evet şu anda o da yayına girdi. Ara sıra böyle denemeler yapıyorum. Açıyorum, denemeleri kapatıyorum. Statta herhangi bir olumsuzluk yaşamadım açıkçası. Herkese yardımcı oldu stada girdiğimde. Belediye başkanımız da gelmişti, Güngören Belediye Başkanımız. Onunla da bir röportaj yapmak isterdim. Aylardır da bekliyordum Güngören Belediye Başkanı'na bir röportaj yapayım diye ama sanırım <laughs> olmayacak. Bugün de bunu gerçekleştiremeyeceğiz. Bünyamin Başkan da geldi. Çok sempatik, çok efendi. Güngören halkı için çalışan bir belediye başkanı. Şimdi bir iki yerde dolaştık. Bir daha bir yayın ağına bakalım diye bakalım. Şimdi bu yayını kapatacağım. Diğer taraftan bir bağlantı kuracağım. Gene canlı yayına geçeceğiz. Ara sıra sık sık bu yayınları bugün yapacağız. Güngören Spor Kompleksi nerede deseniz hemen şöyle döndürelim. Tam karşı istikamette bakın işte. Bulunduğumuz yer Güngören Spor Kompleksi. Burası da bir park ve o parkın içinden ben kimseye rahatsızlık vermemek için bir banka oturdum. Karşı istikamet Güngören Belediyesi Spor Kompleksi ve Güngören'de bir parkın içindeyiz. İzzet Begoviç Parkı bulunduğumuz yer. Buradan yayını kontrol etmek için tekrar geldim. Trafik akışı da hemen sağ tarafında olduğunu hatırlatalım. İşte bakın araçlar sağımdan geçiyor ve bu trafik akışımızla birlikte Yayını sizlere ulaştırmaya çalıştım. Statın girişinden çıkanlar da var o bölümde. İşte karşı istikamette. 3-0 olduktan sonra biz zaten çıktık. 3-0'lık sonuçtan sonra çıktık, ayrıldık stat'tan. Aslında hemen oradan bize müdahale ettiler. Dediler ki bir sıkıntım var. Yayın vermedin şeklinde. Hayır, bir sıkıntı yok. Sıkıntımız Turkcell'le bizim. Bizim sıkıntımız, bir kez daha hatırlatıyorum. Kimseyle bir sıkıntım yok. Ama boğuşarak mücadele yaptığım için ne federasyonumuzla sıkıntımız var bizim ne de başka kimselerle. Bizim sıkıntımız sadece içinde bulunduğumuz bu GSM operatörün sıkıntısı. Türkiye'deki GSM operatöründeki sıkıntı. Yani bunu ben gidermeyeceğim. Herhalde sanırım bu kadar para ödediğimize göre onlar giderecek. Onlar bu işi yapacak. Ama Türkiye'de 21. yüzyılda hep şikayet yapıyorsak, biz kendimizi yeniliyorsak biraz da GSM operatörleri kendisi yenilesin diyelim. Ve kısa bir ara verelim. Operatörle, evet, farklı bir operatör deniyoruz gene. Sürekli yeniliyoruz bakalım. Hayırlısı nasıl olacak? Şimdiki operatörümüze bakıyoruz. Eğer bu operatörlere bir sıkıntı varsa artık yapacak bir şey yok herhalde. Yeniden uydu yayıncılığına döneceğiz. Ya da artık bir çözümünü bulacağız bunun. Çünkü bu iş böyle yürümüyor.
O yayını maalesef ki gerçekleştiremedik.
Bizim bir kimseyle sıkıntımız yok. Bir kez daha hatırlatalım. Bizim sıkıntımız GSM operatörleriyle.
Neden gerçekleştiremedik?
Bizim sıkıntımız, bir kez daha hatırlatalım. Benim sıkıntım GSM operatörleriyle. Yazılanlar gelmiyor. Ekranda yazan izleyicilerimiz var. Ben şu an yayında kendimi görüyorum. Ama bir türlü o yazılanlar da bana düşmüyor. Yani 21. yüzyılda artık bu internet yayıncılığının da bant daraltmalar, şunlar bunlar iyiden iyiye canımız sıkıldı.
Ekranda yazan izleyiciler yeniliyoruz bakalım.
Şimdi mikrofon takmadık.
Ekranda yazan izleyicilerimiz var. Ben şu an yayında kendimi görüyorum. Ama bir türlü o yazılanlar da bana düşmüyor.
Şimdi diğer operatörümüzü de açtık.
Yani 21. yüzyılda artık bu internet yayıncılığının da
Az önce yayını durdurduk, kapattık.
Bant daraltmalar, şunlar bunlar iyiden iyiye.
Birileri şunu diyebilir: Güngören Belediye Stadı'nda Kemal'e bir şey oldu. Bundan yayın yapamadı diye. Hayır, ben Güngören Belediye Stadı'nda geldim. Erken saatlerde geldim hatta. Yayın hazırlığımızı da yaptık. Son derece güzel bir şekilde statta ağırlandık. Belediye başkanımızın da geleceğini biliyordum Güngören'de, Güngören Belediye Başkanı'nın. Onunla özellikle röportaj için geldik ama kısmet olmadı.
Diyorum sevgili spor severler.
Güngören Belediye Başkanımızla
Ben şu an yayında kendimi
bir röportaj için hazırlık yapmıştım. Olmadı yani, dijital operatörle görüşüyorum. Bana dedikleri şu: bantta sıkıntı yok, sizde sıkıntı var. Ya kardeşim, bende sıkıntı olsa şimdi girmez. O zaman niye güncellediniz? Yani 10 metre ileride bulunan stadın kompleksinde yayın veremedikten sonra 21. yüzyılda bu internet olayında daha da üst model internet alalım dedik. Hadi alalım. Niye yarayacak? Bunu biri bana anlatsın. Bunu şu anda görüyorum. Artık yayınlar içe karışmış durumda. Bakıyorum bazı arkadaşlar stüdyo ortamında şu an yayın yapıyor. Ben sesi alabilmek için şöyle güzel.
o yayını maalesef ki gerçekleştiremedik.
Aslında
Neden gerçekleştiremedik?
şu anda yayını gene göremiyorum ve ezan sesimiz. Aziz Allah, şifa senden ya Resulallah diye.
Bunu şu anda görüyorum. Artık yayınlar içe karışmış durumda. Bakıyorum bazı arkadaşlar stüdyo ortamında şu an yayın yapıyor.
Şu anda yayın durdurulmuş durumda değil.
Ses alabilmek maalesef ki gerçekleştiremedik.
Akışımız var. Bakalım. Eğer bir hareketlilik görüyorum. Orada Güngören Belediye Başkanımız oradaysa onunla bir röportaj yapma imkanım olursa yapacağım.
Şu anda yayını gene görüyorum.
Yayını veremedik, bari özrümüzü öyle yapalım. Şimdi stadı arayacağım. Sanırım bir sıkıntı olmaz inşallah. Korkarak çünkü artık yaklaşıyorum. Stat'taki danışmanlarımla görüşeceğim Güngören Belediye Başkanı'nın. Bana derlerse ki herhangi bir sıkıntı yok, başkanımız burada, gelebilirsin. Veya ayrılmadıysa stat'tan Güngören Belediye Başkanı yayını vermeye çalışacağım.
Sanırım bir sıkıntı olmaz inşallah. Korkarak çünkü artık yaklaşıyorum. Stat'taki danışmanlarımla görüşeceğim.
Stadın çıkışları da görüyorum.
Güngören Belediye Başkanı
Şimdi belediye başkanımızı arayacağım.
derse ki
Ve eğer oradaysa makamında ezan dokun. Görüşmeyi yaptık. Şu an belediye başkanı Bünyamin Başkan stat'tan ayrılmış yardımcılarıyla birlikte. Maalesef bu röportajı da yapamadık. Az önce görüştüm kendileriyle. Hatta beni de sormuşlar belediye başkan yardımcısı Ali Furkan Sevinç, Kemal abi gelmedi mi diye. Aslında ben onu görmüştüm. O ön taraftaydı. Protokole doğru gelmişti. Ama yapamadık. Yani ne hikmetse bugün, dün de bir sıkıntı yaşamıştık. Bugün de sıkıntı yaşıyoruz. Güngören'in tek ilçesi, yani sahası olan amatör sahadan yayını bugün veremedik.
Bu bizden kaynaklanan bir sıkıntı değil. Bir kez daha hatırlatalım. Bu GSM operatöründen kaynaklanan bir sıkıntı olduğunu da hatırlatalım. Çünkü hemen İzzet Begoviç Parkı'na geldim bulunduğum noktada bu parktan da bir görüntüyü aktarayım dedim sizlere. Kompleks olarak son derece güzel bir kompleks bulunduğumuz yer. Güngören Belediyesi Spor Kompleksi. Açık bir yayın veriyorum. Mikrofonları da takmadım, bağlamadım. Bir de deneyim oldu bizim için. Ama gönül isterdi ki bu yayını buradan verelim bugün. Güngören halkının yapılan bu hizmetlerin güzelliğini paylaşalım. Bir parkta bu sınırlı kalmasın. Belediye başkanının güzelliklerini, yaptıklarını, yapacakları hizmetleri anlatalım. Çok da sevilen bir belediye başkanı. Bir türlü kısmet olmuyor. <laughs> Yani röportaj yapmak, onunla bir sohbet etmek spor üzerine, sosyal medyadan takip ettiğim belediye başkanı. Ama olmayınca olmuyor. Ne yapalım, biz de böyle kenara çekilelim. Şöyle bir dönelim. Şu Güngören'in güzelliğini sizlerle paylaşalım. İşte burası İzzet Begoviç Parkı ve karşıda da camimiz. Tam karşı tarafta da belediyenin bir çay evi. Trafik akışının olduğu yer. En azından böyle bir borcumuzu ödeyelim Güngören halkına. Yavaş yavaş şöyle dönerek ekranlarınıza getirelim. Gençler işte burada okuldan çıktıktan sonra stres atıyorlar. Ekranlarınıza geliyor. Tam aşağısı da cadde tramvayın olduğu yer. İşte yemyeşil bir alan. Aslında biraz da şöyle gezdirerek ekranlara getireyim size. Güngören ilçesindeki bu yeri. Bakın. Biraz şöyle ilerledikten sonra göreceksiniz zaten. Fazla da gitmek istemiyorum. Tam ileride de çocuk parkı var. Benim gençliğimin geçtiği yer hemen şu araçların geldiği sol taraf. Yıllar önce, bundan yaklaşık 30-40 sene önce gençliğimin geçtiği yer burası. O zamanlar buraya çok gidip geliyorduk. Tabii ben doğma büyüme Fatihliyim ama bir ayağımız da buradaydı. Bayrampaşa ve onunla birlikte bulunduğumuz yer Güngören. İşte ekranlarınıza geliyor. Bakın bulunduğumuz yer. Şu anda karşılaşma içeride 5-0 devam ediyor. Ama bizim de vermemize gerek yok artık zaten. İlk dakikada gelmişti goller. İşte Bu arada gelen mesaj var. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Hayırlı yayınlar dilerim. Sadece bölgesel amatörlük için sadece haksızlığa uğrayan İstanbul takımları değil, 81 ilin bütün takımları haksızlığa uğruyor. Sizin yayınlarınızı severek izliyorum. Bizlere biraz ileri değerlendirirsen sevinirim demiş. Aslında bölgesel amatörlükte fazla söylenecek bir şey yok bu saatten sonra. Zaten kriter değişti. Parası olan yoluna devam edecek. Bölgesel amatörlükte tesisi olan yoluna devam edecek. Olmayan da maalesef gene geri sayım yapacak. Sistem tamamen değişmişti. Bakın burası da bisiklet yolu, koşu yolu, işte ekranlarınıza geliyor. Rahat bir ortamda bir bisiklet yolundan rahat bir şekilde insanların gelip geçtiği nokta burası. Gençler orada oturmuşlar. Çaylarını kahvelerini yudumlarken kompakt bir yerde aslında Güngören Belediye Spor Kompleksi yıllar önce temeli atılmıştı. Ben birçok kez eleştirmiştim. Hala bitmedi bitmedi diye. İşte kompakt bir yerde. Yavaş yavaş ileri doğru bir yürüyelim. Burası yaya yolu, yürüyenlerin bisiklet ve koşu yaptığı yer. Ve işte parkta da minik yavrumuz kuşları besliyor, güvercinleri besliyor. En azından bir hava alıyorlar. Gençler stres atıyor ama toprağa basıyorlar işte. Önemli olan o toprağı, ama onları biraz da elektriğini alması için yan yak. Yani çorapları çıkartıp bastığı zaman o enerji tamamen boşalacak ve toprakla elektrik alınması son derece önemli. Bizim gençliğimizde bu böyleydi. Bakın şöyle bir gidelim. Kompleksin bulunduğu yere doğru. İşte araçlar bu bölümden geçiyor. Komplekste tam karşımızda. Spor kompleksi. Burası da İzzet Begoviç Parkı. Genel görünümüyle işte Güngören Spor Kompleksi'nin bulunduğu nokta. Girişler, sporcu girişleri bu bölümde. İşte yavaş yavaş da starttan çıkanlar var. Ekranlarınıza geliyor. Kapalı bir hava. Güneşli bir hava. Bundan sonraki maçlara diyelim Güngören'e bugün bir türlü kısmet olmuyor. Yani o kadar çağırıyorlar çağırıyorlar. Yarın da bir karşılaşmamız var. En azından onu sağ salim verelim. Bugünkü bu internet sıkıntısından veremediğimiz maçlarda. Bakın dört dörtlük bir yer. Fazla ileri giremiyorum. Cihazlarımı masanın üstünde bıraktık. Minik orada kuşları besliyor. Güvercin, hayvan sevgisi bambaşka bir şeydir. Şöyle aşağıya doğru indiğimizde parkın bir girişi burada. Diğer girişi öbür tarafta.
Bir yandan da gelen yorumlar var mı diye bakıyorum. Facebook'tan gelen yorum var. Tekrar biz cihazlarımızın bıraktığı bölüme doğru gidelim. Şu an burada internet bağlandı. Ama yoğun bir trafik vardı ki tansiyonumuzu 18'e çıkarttılar bizim. Biz ondan dolayı strese, sıkıntıya girdik. Önemli olan verdiğimiz sözü tutabilmek bizim için. Birçok kez de deneme yayını açtık. İnşallah yarın bir sıkıntı yaşamayız. Çift yerden bağlandık. İşte komple ekranlarınıza geliyor bulunduğumuz bölüm. Karşıda da bir çay bahçesi var. Şimdi biz de oraya gidip bir çay içeceğiz. Böylelikle bugünkü boşa geçirmiş zamanımızın hesabını biraz yapalım. Ondan sonra da yavaş yavaş da Güngören'den çıkalım. Fatih bölgesine doğru gidelim.
Kaç olduğunu bilmiyorum.
Bir kez daha Güngören Belediye Camiası'ndan, Güngören'den, spor severlerden hepsinden özür diliyorum. Ekranları başında benim bu karşılaşmayı yayınlayacağımı duyurmuştuk. Ama internet izin vermedi. Daha doğrusu vermek istemedi. Onun için hepsinden özür diliyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgili spor severler, nereden? Güngören Belediyesi Spor Kompleksi'nin hemen karşısında bulunan İzzet Begoviç Parkı'ndan.